Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte part 3'ü yapıyoruz. Evin birazını yaptık yani önce.
Ben hepsini bitirdim bile.
Önceden ama ben bunları kırmamıştım ki.
<laughs> Sen yukarıya bak bir de.
Kuzenim kırmış bunları.
Hop.
Yukarıya bakın nasıl yapmış. Şuradan bir baksanız bayılırsınız.
Ta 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 ta.
Ta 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 tamam.
Mari bir oraya otursana bak burada.
Nereye?
Buraya.
Tamam. Oturayım. Buraya mı?
Burada en üstte.
Hı, tamam.
Hayır bunu deme. Deme. Öyle kal. Ben
Ne fotoğrafımı mı çekeceğim?
yo bakacağım. Merhaba.
Merhaba.
Ben
Bir de neler neler kırmış, bak buralara bak.
bakalım nasıl.
Bir iner misin?
Ya keşke ben yapsa, ben oraya otursaydım.
Bir dakika. Aa, ne kadar güzelmiş.
Mari sen bana fotoğraf çek.
Sen şimdi.
Sen bana fotoğraf çek hem de.
Tamam.
Fotoğraf.
En üst, en üstte, en üstte. Heh, tamam. Bir. Buradan böyle uzaktan görünürsen bayağı güzel olur. Baksana.
Evet Maria daha uzak, daha uzak.
Bir.
Su da görünsün.
Böyle. Bir, iki, üç.
Sonra gel. Hadi.
Çektim.
Bana şey yaparsın değil mi?
Sonra atarım. Evet. Arkadaşlar bayağı güzel bir fotoğraf olmadı mı?
Ben şimdi şu an uçmuyorum.
Bence çok güzel oldu.
Ha, ben suya bir şey yapmayı unutmuşum.
Boş ver şimdi.
Neden?
Evet. Arkadaşlar Toca Boca hikayeleri isterseniz birçok Toca Boca hikayesi yapabilirim.
Ben iki tane yaptım. Hem de ayrı ayrı değil. Yani.
Çok görüyorsunuz o şeyleri, Toca Boca hikayelerini. O yüzden ben çok fazla yapmak istiyorum. Yani mesela 10 part yapabilirim isterseniz.
Ne?
Yani ben 3 part yaptım şimdilik. Mesela hani bir hikaye vardı ya, gezi için otele gitmiştik. Onun devamını yaparım.
Hangi otel be?
Ben hikaye yapmıştım Toca Boca'da.
Ha.
O yüzden.
Ben şimdi
Bir de isterseniz bizim eve gel, hani bizim eve gelin falan demişti ya. Ziyarete gelirler, yatıya kalırlar falan. Onu yaparım.
ben Minecraft'a bayılıyorum bu arada. En çok da neydi? Roblox.
Evet, Roblox.
Roblox benim
Ama Roblox videolarını çok beğenmiyorsunuz.
gerçekten.
Lütfen beğenin yani.
Toca Boca'yı çok sevdiğiniz için Maria'ya 100 kaç?
128.
128 görmüş Toca Boca şeyi.
Evet. 1000'e ulaştırın lütfen.
1000.
1000 istiyorum. 1000.
Yok. 1000 istiyorsun daha, Allah Allah. Neyse.
Ama bayağı iyi gidiyorlar yani. Toca Boca'yı çok sevdikleri için. Acaba o videoyu niye sevdiniz onu bilmiyorum. Yani çok gördünüz bunu.
Ay.
Ben noodle yemiştim ona herhalde. Noodle, acı noodle yemiştim. Böyle hani yüzüm kızardı falan oluyor ya. Toca Boca'da öyle oldu.
Belki de onun.
O yüzden sevmişlerdir.
Gerçekten. Aa, ben bir de slime getireyim.
Slime getirme kız.
Hayır. Canlı slime değil.
He.
Tamam.
Bunlardan hani zıplıyor ya.
He.
Ne kadar uzun yapmışsın kız.
Suya atlayacağım ya.
Atlayacaksın da o kadar yerden niye atlıyorsun kızım?
Ne oldu? Öleceğim mi? Allah Allah.
<laughs> Ben önce atlayacağım.
Daha daha.
Bir şey olmaz.
Tamam sen önden.
1, 2, 3.
Hoppa. Neden atlıyorsun kız?
<laughs> Ama çok güzel oldu ya.
Şimdi ben daha bitirmedim.
Umarım videomuzu beğenirsiniz yani.
Gerçekten.
Kaç gündür çekmek istedik.
Milyon like.
Milyon like istiyoruz.
Çünkü oda yok, oda yok.
1000 yeterli bence.
Sessiz oda yok. Değil mi?
1000 olsun yeterli bence. Milyonu abarttık bence. Yani daha
Arkadaşlar biz sadece bunu çekmek istiyorduk. Neden biliyor musunuz? Çünkü oda yok, oda yok. Tamam tamam tamam.
boş verin şimdi.
Sessiz oda yoktu.
Bakın slime koydu şimdi. Biraz iğrenç çıkmadı mı?
Bir tanesini yapacağız. Aa, düştüm.
Ben düşeceğim buradan.
Lan.
Bir,
Merdivenden çık, merdivenden.
1, 2, 3. Çok güzeldi ya. Çok beğendim.
Bak.
<laughs> Çok eğlenceli bence.
Hop. Ya ben uçuyorum ya. Uçuyorum. Ama neden?
Yani bu video bayağı uzayabilir. Ama çok uzun yaparsak indiremiyoruz. Ben indiremiyorum. 15 dakikadan fazla olamaz. O yüzden partlar yapıyoruz biz de. 15 dakikadan fazla bir video yapamıyoruz yani.
Bir tane daha yapacağım. Bak. Bak şimdi Mari. Sen bana.
Telefon numaramı koyuyorum, doğrulanmıyor. O yüzden 15 dakikadan fazla yapamıyorum.
Bu da trambolin.
Yani size 14 dakika yapabiliriz.
Trambolin bile yaptım arkadaşlar.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir de onun kanalına abone olmayı unutmayın. Onun adını videonun altına koyacağım.
100 tane abone istiyoruz.
Çünkü geçen sefer unutmuştum.
Abone abone.
Unutturmayın bakın. Videonun altına onun ismini koyacağım. Tamam mı? Hesabını. Ama doğru yazsanız yazın. Onun zaten bakın şöyle bir hesabı var. J bir de turuncu bir duvar gibi bir şey var.
J Janagi.
Evet, Janagi. Ama J büyük harfle boşluk G büyük harfle. Tamam mı?
Biz ikimiz tabii ki de yapıyoruz. Yani iki yani isterseniz
O kendi
bakın isterseniz ondan izleyin. Ondan izlediğinizden sonra Janagi yazıp yine
onunkinden de izleyin. Çünkü o da bir kendi yaptığını şeye gösteriyor. Geçen sefer ben ona videomu gönderdim.
ya
O da şey
yani iki kez aynı şey, aynı video çıktı.
evet ama o ne yaptığını gösteremedik. Yani nasıl yaptı falan. O yüzden şimdi de böyle yapmaya karar verdik. Özür dileriz, çok fazla konuştum.
<laughs> Mari bu ne be konuş ya.
Gerçekten çok fazla konuşmadık mı?
Abart. Hiç de bile fazla <laughs> konuşmadık.
Unutma, 14 dakika sadece yapacağız, tamam mı?
Hı hı.
Çünkü 15 dakikadan fazla yapamıyoruz.
Tamamdır.
Biz çocuğuz diye bize şey yapın, yorum yapamıyorsunuz ya. Keşke yapabilseydiniz.
Mari, tramboline atlayacağım.
Benim TikTok hesabım var ama oraya bir şey indirmiyorum yani.
Mari, uçtum. Uçtum, gördün mü?
Evet, gördüm.
Sen de gel.
Ona bir şey indirmiyorum çünkü gerek yok bence. Sadece YouTube'dan yapayım ben dedim.
Bak bak Mari, Mari bana bak.
Ya da kısa videolar yapıp short video yaparım.
Mari bana bak, bana bak.
Oraya
Buradan bana bak.
bekle.
Ay.
Bekle. Hadi uç. Uç bakalım.
İlk önce birazcık yaklaş.
Bakın bakın nasıl uçacak. Uçacak.
Alta alta. Alta bak şimdi.
Tamam. Hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Atlıyor.
Bayağı güzelmiş ya, ben de yapacağım.
Tamam. Bir dakika. Üzerime atlayacağım.
Bir, iki, üç.
Neyse üzerime atla da görelim.
<laughs> Bayağı güzelmiş ya.
Oy, ben sana bakıyorum. Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Bu arada yatağa da atlayabiliyorsun.
Kaç dakika oldu? Aa.
10 dakika oldu.
Neyse görüşürüz.
4 dakikamız kaldı sadece.
4 mü? Sen 14 mü dedin?
Evet. Evet. Ama
11 oldu.
şimdi bitirelim bence.
11, 11.
Şimdi bitirelim bence.
Tamam. Beşinci de görüşürüz.
Hayır, dördüncü parta görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Aa evet.
Bay bay.